Komutanım badim nasıl? Onbaşım nasıl?
İyi Fatih. Hastaneye yetişecek. Düzelecek, merak etme.
Bende mi bir şey var komutanım ya? Kimle body olsam böyle oluyor ya.
Fatih. Yiğitler yiğitlerle, kahpeler kahpelerle olur. Anladın mı? Hadi. Fatih. Badin ne yapardı biliyor musun? Ha? Git onu yap. Hadi aslanım. Hadi koçum.
Tepenin ardına geçecek olanlar ne yapıyor Monsieur Miro? Mantar toplamaya mı gittiler?
Burada patlayanlar mantardır acep. He? Acele etme Teo. Bak sen her acele edişinde ben adam kaybedeyim ya.
Çağrılıyorsun.
Ne?
Çağrılıyorsun dedim.
Nedir söyle.
Kuzey Suriye ile ilgili ortak konsey için acil kodlu bir toplantı olduğunu söylediler.
Neden beni aramamışlar?
Daha güvenli olduğunu düşünmüşlerdir. Oraya gitmelisin. O toplantı çok daha önemli.
Bayanlar baylar. Bu tepeyi durdurmamız lazım. Burası hem kritik hem public önemi var. Bilmem anlatabildim mi?
Tamam tamam yani uzatmayacağım, bakacağım artık.
Monsieur Miro! Burası senden de benden de daha önemli. Bilmem anladın mı?
Arkadaşlara selam söyle.
Üç tane yakışıklı beni takip edin.
Ya bu adamların var ya, gerillaların hayatlarını düşündüklerini öğrendiğim gün dişimi kıracağım ha.
Kuzey tarafı ne yaptınız? Aşamadınız mı hala orayı?
Dikkat! Çabuk buraya dönün! Bu taraftan ateş ediyorlar!
Ne yapıyorsun Fatih? Fatih sakın!
Biz bunları ağırlık olsun diye mi taşıyoruz lan?
Fatih delirme abicim. Otur oturduğun yerde ya.
Vadimin de dediği gibi. Allah büyük be. Ya bismillah.
Fatih! Murat! Taner! Nereye gidiyor lan bu? Ulan ayarsız manyak.
Asker! Hele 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 nasıl gidiyor? Jiyan. Jiyan indir şunu.
Bugün size bir tane onbaşının kolu yeter. Daha fazlası yok.
Ya Jiyan indirsene. Ya Jiyan. Ya kime diyorum indirsene.
Ateş altındayım, görmüyor musun sen?
Yaptı lan. Vallahi yaptı ya.
Çılgın herif ya.
Yok ulan öyle üç köfte 25 lira yok. Bir gün her canlı pamuğu tadacak oğlum. Bugün ya da yarın o pamuğu tadacaksınız.
Fatih! Gel lan! Gel dön lan!
Lan. Tüfeği niye almadım ben? Be. Çabuk mevzine dön asker! Komutanım tüfek yok, nasıl geri döneyim? Tüfek yok, geri dönemiyorum.
Kontrollü bir şekilde geri çekiyoruz. Dikkatli olun ha.
Çekiyor muyuz?
Tekrar ediyorum arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde. Ölüleri ve yaralıları mutlaka alın. Kontrollü bir şekilde diyorum ha. Geri çekiliyoruz. Evet Jiyan, geri çekiliyoruz. T Hazretleri emir buyurdu diye ben burada 10 tane adam daha kaybedemem.
Karar senindir ama. Ama bu tutumu onaylamadığımı bilmeni isterim. Yani bu kayıt altındadır, bunu bil.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Okka altına gitmektense kayıt altına gitmeyi tercih ederim. De hadi!